Ben telefonum yine kapandığı için ben böyle kestim. Diğer videomda söylemiştim. Bunu buralara yapıştıracağım. Biraz küçültelim bence. Bakalım önce deneyelim. Yapıştırıp sonra küçültelim. Hiç küçültmeyelim. Şöyle şurasına, şuradan şöyle başlayalım. Şöyle denk gelecek şekilde şöyle yapabilirsiniz siz de. Ben böyle yapıyorum. Ben sadece baş bu taraftaki kısımlarında olmasını tercih ediyorum arkadaşlar. Bu altta kırmızı bölme olduğu için oraya da yapıştırmak istedim. Ama galiba şuradan yapıştıracağım. Şimdi bunu da buradan yapıştıracağım. İşte böyle sticker almaya uğraşmadan eski evinizde kalan böyle şeylerle yapabilirsiniz. Ben bunu buraya yapıştıracağım. Arkadaşlar. Diğer tarafına da kalp yapıştırmak istiyorum. Yine aynı. Şimdi onları da keseceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben böyle ders programı şeylerini falan fazla kullanmadığım için etiketlerini böyle evde kalıyor. Bakın hemen onları da keselim. Hemen bunları da buraya yapıştırmam lazım. Çünkü vaktim daralıyor. Arkadaşlar. Ben bunu videoyu birazcık sahura, yani iftara yakın çektiğim için vakit daralıyor. Hemen bunu da buraya yapıştırabilirim. Bunu da yapıştıralım. Bence. Şurasına. Oldu arkadaşlar. Neredeyse bitti olmuş. Bitmek üzere. Bunu da buraya yapıştırarak siz isterseniz daha fazla yapıştırabilirsiniz. Daha az yapabilirsiniz. Ben bu kadar yeterli diye düşündüm. Barbie için bence yeterli diye düşündüm. Barbie'mizin bunu da yine koluna takmak istiyorum. Size göre göstereyim. Bakın. Ama kol çıktı. Çünkü burası daha tam tutmadığı için kol çıktı birazcık. Hemen onu yapıştırabilirim. Zaten bantla yapıştırdığım için çıkabilir. Sorun değil. Hemen şöyle.